Yalın Alpay'la Yada'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Burçin Çiçek.
Orada kreatif direktör arkadaşım vardı ve bana böyle bir kanal açmıştı. Ben de bunu değerlendirdim.
Versace denince burada böyle sanki bulutların üzerinde başka bir yaşam varmış gibi tahayyül ediliyor.
Yani öyle her eline gelen eline kalem kağıt alınca evet çiziyorum, yapıyorum diyebilecek bir şey değil. Kumaşı bilmesi lazım, rengi bilmesi lazım, ölçüyü bilmesi lazım, aksesuarı bilmesi lazım. İnsanlar içinde bulunduğu durumlardan dolayı sürekli zaten artık kıyafet değiştirmek zorunda kalıyor. O önceden de işte yılda 2 koleksiyon yapılırdı. Yazın işte kış ve yaz koleksiyonu, kışın da yaz ve kış koleksiyonu yapılırdı ama artık o devir bitti.
Bu orta sınıf istekleri işte var, arzuları var ama muhtemelen tasarımcı bir zihne sahip olmadığı için ne istediğini algılayamıyor.